Geldikten sonra İstanbul'da olmanın bir alemi yok yani.
Hüseyin abi.
Hı.
Mesela o bizim gençlik döneminde sen ilk e, memuriyete başladığın dönemler hatırlasana, e, kaç tane şey vardı.
Ha.
E, böyle insanların sohbet ettiği ufak hani restoran türü, meyhane türü yerler vardı.
Ha tabii canım. Burada diyorsun.
Değil mi? E, o şeyleri mesela biz köyde bilmezdik Hüseyin abi, geldik.
Tabii. Yok ki öyle bir yer.
Şimdi öyle bir yer yok burada.
Rahmetli Tabucu amcanın
Şimdi yok.
Hmm.
yanına giderdik. İşte Hüseyin abiler falan otururdu, onların yanına giderdik.
Ya şu şimdi oraya kuyu restoran vardı.
Köylü.
Kuyu işte deden tevirler. O da doktorlar oraya üstte otururlardı.
Hı hı.
Fıkralar bilmem neler falan. Ya şimdi öyle bir yer yok. Şimdi işte ayyaş gibi çekersen çekersin yani. Yani meyhanın da bir şey yok. Özelliği yok.
Meyhane kültürü de kalktı.
Yok öyle bir şey yok.
Öyle bir şey de yok. O kültür de yok.
Yok.
Şey almıyor abi. Yani ben Ankara'da bizim uşaklarla beraber bir dolmuşa binmek gerekti. Minibüse bindik. Bir yerden bir yere gideceğiz. Abi adam Gölbaşı Belediyesi'nde belediye başkanının makam şoförlüğünü yaptı. Yapıyor Namık yıllarca.
Hmm.
Ya minibüste yemin ediyorum sana otuz sene önce köyde hangi hitabet kültür var? Abi insanlar bizden rahatsız oldu.
Tabii.
Ya adam yani benim kulağımda problem var yok diyorum yani konuşurken yavaşla önümüzde.
Ha küçük harflerle konuş.
Şimdi o şey yok. Ee, yani insanlar gittiği yere kendi kültürünü taşıyorlar. Oranın
Tabii doğru.
Oranın kültürüne uymak istemiyor tabii tabii.
kültüründen bir şey almıyor. Almıyor.
Öyle. Hele birkaç tane o aynı çevreden adam varsa daha şey yapmıyor.
Ya biz şimdi abi Okçamiyet'ine gidiyoruz zaten. Bizim köy kahveleri daha iyi ya.
Konuşmaya gerek.
Değil mi abi?
Tabii canım.
Tabii yani orada bir masa oluyor veya iki masa. Oo, bağırmak, çağırmak, hırgür.
E Hüseyin abi şeyi hatırlasana.
Hiç gereksiz.
Ee, o Hüseyin amcanın oturduğu kahveye ha, giderdik o şey reisin oraya.
Hmm, sabah kıradanız. Reis ha.
Efendime söyleyeyim. Ya ne şey vardı.
Ama hepsi şeydi, belirli kariyerdeki insanlar yani yenilmiş.
Şu Çakıroğlu'nun hikayesini anlatsana bizim köylüler için ne diyordu?
Çakıroğlu'nun şey var, İbrahim'in kardeşi de hani
Sendikacı mı?
sendikacıdır ya, ne sendikasının başkanıdır, başkan başkan diyorlar da.
Hı. Halil. Ha.
Ha.
İsmini de bilmem, ismini de bilmem.
Halil ha.
Geçen de orada oturuyoruz. Cenaze günü, cenaze Ahmet'in karısı öldüğünün bir gün öncesi pardon.
Ha.
Cenazeye gittik ondan sonra. Dedi ki, o açıldı orada, o Metin var onun masasında.
Hı.
Ben de yeni geldim, böyle ayakta duruyorum. Baktım Ahmet'ten konuştu. Ahmet dedi belediye başkanı için. Ahmet Durmuş dedi sizin köy için dedi lükstür. Yani lüks belediye başkanıdır. Size uymaz. Siz daha dedi yeni indiniz çarşıya. Yani ofa yeni inmeye başladınız.
Kim diyor onu? Ofun çobanı.
O diyen onu yani Çakıroğlu çoban yani kendisi o.
Evet.
O dedim size göre dedim lükstür. Çakıroğlu'na göre lükstür dedim. Çuparımsa'ya göre değil dedim. Bile bozuldu ya. Beni de ta iyi tanımıyor ya.
Eyvallah.
Öyle ben daha ondan şey yapma muhatap olmadım. Metin de orada devam etti. Bilmem ne yaptı yani. Ne, ne, nesi lüks yani? Ahmet'in bizim köyde lükslüğü yani.
E yani.
Ya onun o, o işte onun Çıparuksalları yadırgamasını ben şey yap.
Yadırgaması yani o, o gözle
Ama
Yani
görüyor yani.
eyvallah.
yani mesele o Ahmet Mehmet meselesi değil.
Ha.
Bak şimdi Çıparuk Uğurlu Of'ta
Ahmet meselesi değil, ben ona kızmıyorum ona. Yani bizim köylüyü nasıl gördüklerine bakıyorum.
Tanımazlar ki onu.
seksen para köy var Of'ta.
Ama bizim köyde öyle hiçbir hukukları yoktur ya.
Sadece sadece meydan kahvesi meydan kahvesinin oralardan Uğurlu'ya araba kalkar.
Yok, yok ama.
Başka hiçbir köye öyle merkezden araba kalkmaz.
Kalkmaz.
Bu Çıparuksal'ın ağırlığıdır aslında.
Şimdi, şimdi
Öteden beri Of'ta.
Ya o çıparsanın ağırlığının başka nedenleri var.
Değil mi? E ve neyse Saraloğulları'yla ittifaklarıdır işte.
Ne? Ha.
Hüseyin abi, ben doksan bir ya da doksan iki hocam bu Rize'de işte Hüseyin abi oradaydı o zaman.
<laughs>
Bunun yanına gitmiştik. Memuriyet beş yıl kaldım. Şark yaptım orada. Bu çay geldi o zaman e, Rahmi Saral çalıştırıyor. O, o dönemde o Taşkır'ın sahibi şeyinde başkanı Ofspor'un.
Hı hı.
Şimdi biz oradan ara sıra e, tabii sosyal çevremiz oturdu. Akşamcılık da var. Onun restorantına gidiyoruz akşamları. Bir iki tabii e, diyalogumuz oluştu. Samimiyetimiz oluştu. Adam abi hiç unutmam. Bir gün bir şey yiyoruz. Yani bıçak, çatal kullanılması gereken bir yemek yiyoruz. Bir şey oldu. İşte baktı. Ya dedi. Seni dedi herhalde Sazanger yetiştirdi. Sen dedi herhalde İstanbul'da yetiştirdin. Yok abi dedim, hani kaldım birkaç sene ama değil yani burada doğdum dedim. Hayırdır? Olmaz dedi ya. Ben dedi Çıparuksalların hepsini tanırım dedi ya. Çıparuksal da bu